Herkese merhabalar, ben Nail Furkan. Öncelikle kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla, bahçe videosuyla beraberiz. Bugün sizlere göstereceğim birçok şey var ve birçok şeyin, yani projenin sizlere anlatımını yapacağım arkadaşlar. Bahçede birçok proje düşünüyoruz. İnşallah bu sene böyle projeli bir şekilde geçecek. Sizler de hemen aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak da bana destek olmuş olursunuz. Bu aralar <clears throat> pek video paylaşamıyorum arkadaşlar. Biraz işler yoğun ve dün biraz yağmur yağdı. Bugün rahatladık biraz. Hemen bir video çekeyim dedim. Şöyle bahçeye geldim. Hadi bakalım. Dediğim gibi başlıyoruz. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak da bana destek olmuş olursunuz. Başlayalım. Şöyle bahçedeyim. Dediğim gibi şöyle yağmur falan da yağdı. Hava güzel, böyle bulutlu falan. Güzel bir hava var aslında. Böyle kapalı Karadeniz havasını andırıyor. Şimdi şöyle ufaktan göstereyim tabii ki ama bilenler biliyor zaten. Yeni gelenler için şöyle ufaktan bahçeyi göstereyim. Hobi bahçemizi. Şuraya zaten gidiş çok güzel değil mi? Bakın şu alan çok güzel arkadaşlar. Şimdi nasıl başlayalım? İlk önce şu ağaçları falan sizlere göstereyim birazcık. Ondan sonra yapacaklarımı göstereyim. Bakın hatta burada yapacağım şey de belli oluyordur. Buraya diktiğimiz gül ağaçları bakın nasıl yeşerdi. Hatta yemyeşil oldular. Buradan ağrı böyle yeşerip geliyorlar arkadaşlar. İnşallah daha da böyle yeşerecekler. Tabi aralarında yeşermeyenler de var. Ama inşallah onlar da yeşerecek diye umuyoruz, umut ediyoruz. Buradaki ektiğimiz Hint yağı bitkileri de büyümeye başladı. Bu yelkovan pek gelişmedi ama inşallah seneye kendisini toplayacak. Şuraya sonunda ağacımızı diktik. Süs ağacıydı aslında ama süs ağacı gelmedi. Buraya göre değilmiş. Biz de şey getirdik. Bu at kestanesi ağacı var yani, ondan getirdik. Bu da beyaz beyaz çiçekler açıyormuş büyük ihtimal. Ve hızlı büyüyen bir ağaçmış. O yüzden de bunu buraya diktik. İnşallah bu da buradan böyle güzelce yeşerecek arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu içeriye geçelim. Burayı ben size anlatayım. Burayı da böyle bir göstereyim kısaca. Şuranın yeşilliği falan, ağaçlar baya baya yeşerdi. İçerisi böyle yemyeşil oldu. Buraya geçtiğimiz videoda, yani bahçe videosunda Buraya bir çukur kazıyorduk. Buraya çeşme hattı çekecektik. Buradan böyle ben kazmaya devam ediyorum. Şurası çok az bir yer kaldı. Burayı da en kısa zamanda kazacağım. Ondan sonra içeri taraftan kazacağım. Sonra çeşmeyi çekeceğiz. Oraya güzelce çeşmeyi yapacağız. Ve çeşmenin dışına böyle bir kaplama gibi bir şey yapacağım. Hani böyle eski çeşmeler oluyor ya. Onun gibi yapacağız mesela. Buradan böyle böyle olacak. Onu yapmaya çalışacağım. Yani elimden geliyor da güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Sonra bu taş yollar çok rahatsız edici. Tamam mı? Böyle olduğuna bakmayın, çok rahatsız ediyor. İşte kimi yüksekte, kimi böyle alçakta. Yani insan yürürken rahat yürüyemiyor. Şuraya yaptığım taşlar gibi değil yani. Hatta şurayı göstereyim. Bakın. Burası düzensiz. Şöyle. Tamam mı? Ama burası mesela rahat bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Takılma yok, bir şey yok. Buradan güzel bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Ama orayı da en kısa zamanda tekrardan bir yapma işlemi olacak. Yani taş yol yapma işlemi olacak. Onu da sizlere söyleyeyim. Kameramızın etrafını zaten örtmüştük. Ondan sonra şuradaki yeşil alanı sizlere göstereyim. Bakın. Ağaçlar ne güzel yeşil yeşil gözüküyor. Burada aylantus ağaçlarımız var. Aylantus ağaçlarımız da hızlı büyüyor abi. Baksana şuna ya. Bu ağaçları var ya, o kadar çok seviyorum ki. Ağaçlar nasıl boyatıyor. Çok fena. Şuna bak. Daha bu sene yeni sürgünü bir de. Hatta başlangıç yeri de burada arkadaşlar. Güllerimiz şöyle mis gibi açtı. İnşallah bunlar daha da böyle güzel olacak. Şimdi birinci projemiz bu. Tamam mı? Bunu yapacağız. Çeşme çekmek. Bir de şu tarafa gideceğim. Şu köşe tarafı artık değerlendirmek istiyorum. Buraya böyle paletlerle güzel bir, ya mesela nasıl olacak? Yukarıdan yüksek olacak. İşte kafes şeklinde olacak aslında ama buraya tavşanlara yer yapacağız. İçine tavşanlar falan koymayı düşünüyorum. Tavşan getireceğiz yani kısacası. Sonra bakın şu çadırın olduğu yer var ya. Burası tel zaten. Burayı o kuş cennetin orada hemen bir demir var. Onu da sizlere göstereceğim. Onun olduğu yere kadar taş getireceğim. İç taraftan şöyle tel boyunca duvar öreceğim abi. Ve o duvarı ördükten sonra da hem bahçe için güzel görünüş olacak hem de güzel olacak duvar. Onu öyle söyleyeyim. İnşallah buraya böyle duvar yapıp gideceğiz. Şuradaki ağaçlar da bakın maşallah güzelce böyle yeşil yeşil ne güzel gözüküyor. Şunlar falan. Erik ağaçları, aylantus ağaçları. Ağaçlarımızın bu sene durumları çok güzel.
Şimdi 3 tane projeyi size anlattım. Çeşme çekeceğiz. Tavşanları yer yapacağız. Şurayı böyle aşırı büyük taşlar getirmeyeceğiz. Normal taşlar getireceğiz. Buraya duvar öreceğiz iç tarafına. Güzel olacak. Ondan sonra bakın. Yeni en büyük projelerden bir tanesi bu da. Şurayı görmüş olduğunuz gibi böldüm arkadaşlar. Şurada da böyle yuvarlak yaptığımız ağaç dikmelik yer yaptıydık. Onu kaldırdım komple. Onu oradan sildik. Oradan iptal. Şimdi kuş cennetini genişleteceğiz. Onu da burada açıklamasını yapalım. Şöyle iplerini çektim. Burası 4 metre, burası 4 metre, orası 4 metre. Şuradan da böyle 4 metre. Yani bayağı geniş bir alana tekrardan kuş cennetinin büyütmesini yapacağız. Bakacağız duruma göre. Hatta yaşlı bir ağaç getireceğim. Ölmüş bir ağaç. Buraya böyle o kütük şeklini koyacağım. Tavus kuşları falan çıkacak. Şurayı komple açacağız. Bütün kuşlar çıkıp çıkıp girecek. Güzel olacak. Ve burayı komple şöyle ağaçlandıracağız arkadaşlar. O da ayrı bir hava katacak. Sonra şuradan böyle bir taş yol döşemesi. Şurayı komple böyle taş yol döşemesi yapmayı düşünüyorum. Buraya bir fiskiyeli süs fiskiyesi oluyor ya, ondan yapmayı düşünüyoruz. Bakacağız duruma göre. Şimdi şuraya geçelim. Bakın burayı böyle taşlarla çevirdim. Hafiften böyle toprağa yukarıya doğru eğimini verdim arkadaşlar. Bura ufak böyle görünüş amaçlı şey olacak. Tepe. Süs tepesi. İşte burayı tamamlayacağım. İçini toprakla falan dolduracağım. Ondan sonra da lavantası, gülü, çiçeği hepsini ekeceğiz. O da ayrı bir hava katacak. Zaten buradaki 5'er metrelik aylantus ağaçlarımız tuttu. Eğer olursa bu ağaç zaten ölmüş. Burada ayva ağacı var. Bunu dikmiştik ama bu öldü. Kurudu yani. Buraya da böyle şuraya kadar meyve ağacı dikmek var aklımda. İnşallah onu da dikeceğiz. Yani proje çok arkadaşlar. Proje bayağı çok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten buralar falan da şey yaptık. Belirledik. Buradaki projemiz var. Yani o duvarı da, tamam mı? Şu direk var ya. O direğin olduğu kısma kadar yapacağız. Belki ilerleyen zamanlarda artık böyle yavaştan yavaştan bahçeyi komple dolanacağız arkadaşlar. Şöyle kuş cennetimizin içinde şuradan göstereyim. Şimdi sizlere bir sürprizim var. Sülünler geldi. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz sülünlerin geldiğini göreceksiniz. Sülünlerimizi de getirdik sonunda. Sadece tavus kuşları kaldı. Allah izin verirse tavus kuşlarını da en kısa zamanda koyacağız. Ya işte zamanla arkadaşlar. Öyle Hemen deyip de koyamıyoruz işte maalesef. Şöyle buradaki yavrularımız da büyüdü. Bunlar muroların yavruları. Bak ya. Maşallah. Burada kuşlarımıza marullar falan gayet iyi. Bakın bir çift de hünkârı getirdim. Bunu da sizlere göstereyim. Hünkârlar burada. Arkadan perçinliler. Böyle göğüslerinde gül var. Böyle gül işlemesi var, deseni var. Onlar da çok güzel gözüküyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi uçtular. Burada da sülünler var arkadaşlar. Vay maşallah. Bak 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 bak. <laughs> Çok hızlılar ya. Bu sülünler var ya, çok hızlılar. Bir de şöyle her yeri görmüş olduğunuz gibi kazıyorlar. Gagalarla kazıyorlar. Onların doğasında varmış çünkü. Bu yani. Sülünlerimize koyduk. Kuş cenneti belki ufak gelir falan dedik ama şimdi buraya var ya, gerçekten de çeşit çeşit kuş koyacağız. Ondan sonra güvercin koyacağız. Tavus kuşları gelecek. O yüzden de yeri daraltmak gerekmiyor. Burada nasıl olsa yerimiz var. 4'e 4 olacak şekilde biraz daha alanı genişletelim, açalım. Kuşlar hem rahat olsun hem iyi olsun. İnşallah buradaki böyle görmüş olduğunuz düzenlemeleri yapacağız. Buradan da şimdiden söylemiş olalım. Sizlere haber verelim dedik. İnşallah buraya artık bayramdan sonra ama bayramdan önce mi başlayacağım. Ve bura komple tel olacak. Öyle kapalı falan olmayacak. Direkleri dikeceğiz. Bütün birleşimlerini yapacağız. Üstü de sağda solda önü de her yeri tel olacak. İsteyen içeride, isteyen dışarıda olacak. Ve etrafını güzelce ağaçlandıracağız. Sarmaşık falan olacak. Onu da anlatalım dedik. Güzel olacak. Şuradaki ağacımız da böyle büyür zamanla. Yani şurası komple yemyeşil olacak. Güzelleşecek. Güzel olacak. Bahçemizin daha bu tarafı komple bomboş. Şuradaki ağaçlardaki durum ne? Onlara da bir bakalım. O tarafa doğru gidelim. Şuradaki çamları da sizlere göstereyim arkadaşlar. Burada çamlar tuttu.
İlk başta bir sararır gibi oldu altlardan. Ama o sarılıklar gitti. Tekrar yeşil oldu. Ve mesela şunda falan birazcık daha var. Ve tuttu yani. Açıkçası tuttu. Zaten de belli oluyordur. Şimdi bunun tuttuğunu nereden anlayabiliyoruz? Bakın. Bunların hepsinde şöyle şöyle pamuklama var. Ve o pamuklamada artık boy atacak arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın bu da boy atmaya başlamış. Yani hepsinin tuttuğunu görebiliyoruz. İnşallah bunlar da 3-5 seneye kadar böyle büyük büyük ağaçlar olacak. Bahçemizde 120-130 tane ağaç var neredeyse. İnşallah daha da fazlasını ekmeye çalışacağız arkadaşlar. Bahçe görmüş olduğunuz gibi bomboş ama ektikçe dolacak. Burada da iyi ağacımız var. Bunun dalları kurudu, kestim. Alttan tekrardan sürgün verdi. O şekilde geri büyümeye devam ediyor. Bunlar çalı tipi iğdeler. O yüzden de bunlar bu şekilde. Şuradaki ağaçları da sizlere göstereyim. Hava o kadar güzel ki anlatamam. Evet, buradaki ağaçlarımız yanına geldik. Burası da böyle yeşillik. Burada iğde ağacımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu daldan yetiştirdiğim bir iğde ağacı. Ve şimdi 3 yaşlı ve 4. yaşına doğru dönmeye başlıyor yani. İnşallah bu sene de iyi olacak. Yakında o da büyüyecek. Koskoca ağaç olacak. Buradaki aylantus ağacımız var. Burada da var. Burada da var. Ve burada gül ağacımız var. Gül ağacımız, evet. O da burada büyüyor. Yelkovan ağaçları. Buradaki aylantus ağacı yeşermedi. Burada da böyle bir topluluk halde var. Bir de o telin öteki tarafına diktim. Oraya da dikenli akasyalar diktim. Ya kurak yerde anca bunlar daha yani bunlar da iyi oluyor. Normalde böyle her yere ekeceğiz. Yemyeşil olacak. Şurası komple ağaç. Orada ağaçlar var. Orada var. Burada komple ağaç. Zaten en sık ağacın olduğu yer burası. Oo, kargalara. Nereye gidiyorlar ki acaba ya?
Her neyse. Şimdi ağaçları çok yakın diktim mi? Diktim tabii ki ama sık dikilen ağaç her zaman hızlı büyüyen ağaçtır. Çünkü ağaçların arasındaki mesafeye bakın. Tamam, belki burası açık olabilir ama diğer ağaçlar çok sık. Ağaçlar güneş ışığına büyüdükçe, tamam mı, ulaşmak için daha çok büyüme hırsına yakalanacaklar ve birbirleriyle yarışa girecekler ve bu sayede hem ağaçlar da hızlı bir şekilde büyümüş olacaklar hem de güzel olacak. Bu yüzden ağaçlar arasında yani en kötü 1 metre var yani. Şu ağaçla şu ağaca bak. Tamam mı? Bu ağaç büyüyecek. Bu ağaç da büyümeye kalkınca bu da ne olacak? Çabalayacak. Ben de büyüyeceğim diyecek. O da oradan büyüyüp gidecek. Yani hepsi bu şekilde yarışa yarışa büyüyecek. Burası yemyeşil olacak. 3-5 seneye kadar yemyeşil. Büyük büyük ağaçlar olacaklar. Arkadaşlar bu şekilde bir videonun sonuna geldik. Sizlere bahçedeki son durumu göstermek istedim. Bu projeler var aklımda. İşte kaç tane diyor ya? Böyle bir 6-7 tane proje var aklımızda. İnşallah hepsini bu sene, bu yaz boyunca gerçekleştireceğiz. Ama dediğim gibi önceliğimiz ne yapacağız biliyor musunuz? Çeşme hattını çekeceğiz. Kuş cennetini genişleteceğiz, büyüteceğiz yani. O taşlara dolandığımız yeri ufacık tepecik yapacağız. Oralar falan da böyle güzelleştireceğiz, süsleyeceğiz falan filan. Ağaçlandırmayı bol yapacağız. Duvar çekeceğiz. Tavşanlara yer yapacağız. Hepsi olup gidecek. Öyle anlatayım size, öyle diyeyim. Şöyle bahçedeyiz dediğimiz gibi. Bu şekilde. Sizlere şöyle bir bahçe videosu çekmek istedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak da bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.